Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Mchose markasının X yetmiş beş modelli mekanik ve R G B olan bu klavyesini incelemiş olacağız. Evet, kasa yapısı itibariyle yüz yetmiş beşlik bir yine kasa oranı bizlere sunuluyor ve ekstra olarak içerisinde bulundurduğu seksen iki tuş kombinasyonuyla yine bu klavyeyi incelemiş olacağız. Ve yaklaşık olarak dört bin miliamperlik batarya dahilinde yine sizler uzun bir kullanım bu klavye üzerinden sağlamış oluyorsunuz ve bizlere plastik bir kasa ile birlikte geliyor. Yine arkasında bulundurmuş olduğu farklı dillerdeki özelliklerini görebilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde uzatmadan kutu açılımına geçeceğim ve klavyemize sizlerle birlikte yakından bakmak istiyorum. Evet, klavyemizi açtığımız zaman bizleri ilk karşılayan yine bir kullanım kılavuzumuz. Yani çok da işe yarayacağını zannetmiyorum. Ve ekstra olarak da yine tuş kombinasyonunu gösteren ve hangi tuşun ne fonksiyonunu bizlere sunduğunu gösteren bir kartımız daha bulunuyor. Ve zaten sizler bunu video içerisinde izlerseniz de görmüş olacaksınız. Hemen hızlı bir şekilde klavyemize geçmeden önce tabii ki de aksesuarlarımıza bakmak istiyorum. Kablolu kullanım için Type-C kablomuz, bir ucu da U S B A olarak geçiyor. Ve switchlerimize yakından bakacak olursak da şu an için bu klavyemizin içerisinde bulunan switchler tam olarak bu şekilde ve renk anlamında ise açık bir mavi tonlarıyla bizlere geliyor ki sizler aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden kendi web sitesinde bu switchlerin renklerini istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde klavyemize de geçiş yapacak olursak da kutu içerisinde daha herhangi bir şey kalmadı ve klavyemizin poşetinin ardında bir koruma kılıfımız daha bulunuyor. Yakından gösterecek olursam da oldukça güzel ve premium hissettirdiğini söyleyebilirim. E tabii ki de kaygan bir plastik materyalden üretilmiş ama kaliteli hissettirdiğini şimdiden sizlere söylemek istiyorum. Ama oldukça dediğim gibi kaygan. Zaten bunu elime alır almaz hissettim. Yani şunu diyebilirim ki altındaki standlara bakacak olursak da evet, bu standlar kauçuk ve ekstra olarak da bu standın haricinde yine bizlere sunulan oynar mekanizmalı standlarımızda yer alıyor ki en çok beğenmiş olduğum özelliklerden birisi de bu olacaktır. Şu anda yani bu şekilde kayması imkansız ama dış yüzeyle itibariyle tuttuğunuz zaman kayma olanağı çok yüksek. Evet, hemen yakından bakacak olursak da klavyemiz siyah ve gri renklerle birlikte bizlere geliyor. Ki arkadaki standları hemen kapattım. Ve ekstra olarak bizlere burada sunulan kablolu kullanım için silver yine kaplamayla Type-C bir girişimiz. Diğer tarafta ise yine hemen sizlere yakından göstereceğim. Evet, bu mekanizmayı kaydırdığımız zaman iki nokta dört G Hz'lik bir U S B ile kullanım bizlere sunarken yine bu çerçevenin alüminyum olduğunu belirtmek istiyorum. Evet, mekanizmamızı yerine oturttuk ve buradan programlanabilir bir tuş butonumuz daha bulunuyor. Hem döndürülebilir hem de butona sizler dokunabiliyorsunuz. Şöyle butonu yakından gösterecek olursam da evet, renk tonları açısından gerçekten çok beğenmiş oldum. Klavyeler arasında kendini gösteriyor. R G B anlamında çok da fazla tatmin edici bir R G B deneyim bizlere yaşatmıyor arkadaşlar. Yine sizler F N artı kombinasyon tuşlarıyla R G B mod geçişlerini ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ki de bunun haricinde P C üzerinden de bunun ayarlamalarını gerçekleştirebilirsiniz. Ve bizlere sunmuş olduğu bu programlanabilir modlar sayesinde de hem ses açma kapatma hem de parlaklık arttırma veya kısma gibi özelliklere de yer vermiş oluyorsunuz. Ve sizlere az önce bahsetmiş olduğum R G B deneyimli klavyemizin etrafını dolaşan bu led sistemini göstermek istiyorum ki gerçekten oldukça hoşuma gitti. Çünkü karanlık bir ortamda tamamıyla bu kısımların R G B bir şekilde bizlere sunulması gerçekten göze çok güzel geliyor. Evet, F N artı Shift tuşuna bastığımız zaman şu an için R G B geçişleri veya tek renk olarak da ayarlamamız mümkün veya sizler bunu kapatabilirsiniz de yine içerisinde bulundurmuş olduğu dört bin miliamperlik bataryayı yormamak açısından da yine bunu yapabilirsiniz. Evet, bir diğer F N artı Shift tuşuna kombinasyon olarak bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi buradaki led göstergemizde ayarlamamız mümkün olacaktır. Yine ben bunu da R G B bir şekilde ayarlamayı tercih ettim. Şu an için parlaklığı arttırdığım zaman bile yani içerisinde bulundurmuş olduğu R G B renk tonları bu şekilde, yani gerçekten kısık bir deneyimle bizlere geliyor. Yani şu an için R G B deneyim anlamında başarılı olduğunu söyleyemem ama tuşlara basmış olduğum ve vermiş olduğu hissiyat anlamında ise yine sizlere bir ses dinleme testi gerçekleştireceğim. Görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte Mchose markasının X yetmiş beş modelli R G B ve mekanik olan bu klavyesini incelemiş olduk ve tasarım anlamında oldukça yine hoşuma giden bir tasarımla bizlere geliyor ki şu an için en çok beğenmiş olduğum bu klavyedeki R G B mod etrafında dolaşan bu led şerit olacaktır. Ama onun haricinde klavyenin kendi sunmuş olduğu R G B deneyim ise yine yani sınıf olarak altta kaldı. Ama dediğim gibi şu an için yani oldukça fiyat performans ve bizlere sunmuş olduğu özellikler bakımından yani alınabilecek dediğim gibi klavyeler arasında kendini gösteriyor. Renk bakımından ise oldukça farklı renkleri ve yine seçmiş olduğunuz gibi de bizlere sunulan switch renklerini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz ki bu konuyu gerçekten sevdim. Yani hem klavye rengini hem de istemiş olduğunuz switch renklerini sizler ayarlamış oluyorsunuz mağaza üzerinden. Evet, dediğim gibi sizler de aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden Mchose markasının kendi web sitesine gidebilir ve diğer ürünlerine de göz atabilirsiniz. Evet, kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.